iki yüz Kelvin'de sabit hacimli bir kapta dört atmosfer basınç yapan N iki O dördün sabit hacimli kap, unutmayalım onu bir yazayım. V sabit, T iki yüz Kelvin. N iki O dört gazı varmış. dört atmosfer basınç yapıyormuş. dört A T M gazı bulunmaktadır. Mutlak sıcaklık dört yüz Kelvin'e çıkarıldığında N iki O dördün yüzde yirmi beşi tepkimesine göre ayrıştırılıyor diyor. Tepkime sonucunda kapta son basınç kaç atmosfer olur? Şimdi e, başlangıçta arkadaşlar şu tepkimeyi bir yazalım. dört atmosfer iki yüz Kelvin'de basınç yapıyordu. dört yüz Kelvin'de bir kere kaç atmosfere çıkar basınç? Onu bir bulalım. Ondan sonra o basınç değerinden yola çıkarak yüzde yirmi beşlik kısmı gerçekleştirelim diye düşünüyorum. Ee, birinci durumda T bir iki yüz Kelvin'di. P bir dört atmosferdi. Ee, T iki dört yüze çıktı. V değişmiyor tabii. V sabit. P iki ne olacak bir bakalım. Ayrışmadan önce basınç neydi? P sabit, N sabit. Ayrışmadan önce basınç kaça çıkar bir bulalım. P bir çarpı P bir bölü T bir eşittir P iki bölü T iki. Bunlar sabitken, bunlar sabitken P T doğru orantılıydı. Yani basınçla mutlak sıcaklık. P bir dörttü. T bir iki yüzdü. P iki, T iki dört yüz oldu. Yani mutlak sıcaklık iki katına çıktı. P iki eşittir sekiz atmosfer oldu. Yani bizim sekiz atmosfer basınç yapan gazımız var. Bunun yüzde yirmi beşi ayrışıyor. yüzde yirmi beşi bir bölü dördü iki atmosferlik gaz ayrışıyor. iki atmosferlik gaz ayrışırsa birden iki oluştuğuna göre P N doğru orantılı olduğundan bire iki ise mol oranı iki atmosferlik basınç yapan gaz iki kat N O ikiye dönüştüğünde dört atmosfer yapar. Yani sekiz eksi iki atmosfer altı atmosfer basınç yapan ne kaldı ortamda? N iki O dört kaldı. Bir de dört atmosfer basınç yapan N O iki gazı oluşmuş oldu. Molce iki kat olduğu için iki atmosferlik basınç ayrılıyorsa, basınç yapacak gaz ayrılıyorsa molce doğru orantılı olarak dört atmosfer basınç yapacak kadar N O iki oluştu yani. Toplam on atmosfere çıkar basıncımız.